Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Alvina sizler için yeni bir oyun indirdi. Bu oyunu oynayacağız.
Baba adı neydi?
Kızım hangi oyun oyundu? Oyunumuzun adı ne? Brawl Stars.
Brawl Stars oynayacaktık.
Evet.
Sizlerle Brawl Stars oynamaya, oynamaya devam edecektik. Bol bol abone olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol beğen yapın.
Teşekkürler Alvina'cığım.
Ver.
Gördüğünüz gibi kızımız diyor bol bol abone olun, bol bol beğeni yapınız.
Ver bakalım.
Hadi oyuna başlayalım. Bir saniye aşkım.
Bak. Bak.
Bir saniye bakın. Çünkü bu oyunu ben de bilmiyorum ama. Tamam. Hadi başla bakalım.
Şöyle elmasları toplamaya gideceğim.
Brawl Stars'da elmasları toplayacağız. Merhaba ben Shelly. Haydi şu elmasları toplayalım demiş. Hepsini toplayalım. Bu elmaslar bizim. Evet, elmasları toplamaya başladık. Evet. Güzel bir oyuna benziyor. O ne? Kırmızı düğmeyi sürüklü. Bıraktın ateş edersin demiş.
Ne için böyle yapayım?
Çünkü aha, ateş edeceksin. Ay çok heyecanlıymış. Dur bir dakika bak. Bu robotlara mı? Robotlara nişan alacaksın. E sen robotlara dönmüyorsun ki aşkım. Bir saniye.
Ee,
Aa, hmm, vay. Robotlara hedef alacaksın. Vay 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 vay. Hop.
ver bakayım bir.
Hop. Ha. Bak robotlara nişan alacaksın. Ateş. Ana bu niye, bu niye böyle yaptı? Yakından gel.
Ver ver.
Ay. Vallahi bu heyecanlı bir oyunmuş. Ahu vurdum vallahi. Senin için bunu da vurdum. Hop.
Ver ver ver.
Tamam artık öğrendin oyunu. Hadi devam et bakalım kızım. Çok heyecanlı bir oyuna benziyor ama biraz ben de görmem lazım. Oo. Ne diyor? Başka düşmanlarına en yakın düşmana ateş etmek için kırmızı düğmeye dokun. Kırmızı düğmeye yakınına git. Robotları yok etmemiz lazım.
Sen dur şöyle mi? Dur bilmiyorum ki.
E, tamam ben sana göstereyim. Bak ne diyor? Başka düğmeye en yakın düşmana ateş etmek için kırmızı düğmeye dokun. Hop. Gördün.
Ver bir.
Direkt düşman üstüne dokunsan da oluyor. Biraz yakınına gidelim.
Dur ver ver bakalım.
Vallahi güzel oyunmuş.
Ben
Yakınına git aşkım. Tamam ateş. Kırmızı düğmeye dokun. Oo. Bu sefer yendi. Bir tane. Tebrikler.
Şimdi ne yapacağız?
Dur ne yapacağız?
Harika düşmanların, ama bak orada yazıyor aşkım. Duvarın arkasındaki boss'u vurmak için boss geldi. Wow. Boss'u yendim.
Bu güzelmiş. Ama daha iyi.
Güzel oyunmuş arkadaşlar.
Ama ama dur ne yazın?
Sizlere de tavsiye ederiz. Bir dakika. Alvina yazalım. Alvina oyunda. Tamam.
<laughs>
Evet, Alvina oyunda kanalı maceraya devam ediyor.
Oo, ben şu olmak istiyorum.
Bakalım. Yanıma gel aşkım.
Ben şu erkek olmak istiyorum.
Haritanın orada elmasları topla. Önce elmasları toplayacaksın aşkım. Ana ana ana. Vay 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 vay. Sen de ateş etmen lazım bence. O ne? Robotlar ateş mi ediyor? Ne? Hayır. Hayır. Sana ateş mi ediyorlar? Harbi sana ateş ediyorlar. Savun kendini. Tamam, elmasları toplayalım. Ateş. Oh. Vay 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 vay. Oo, silah nasılmış ya? Hmm. Haritanın ortasındaki elmasları topla diyor ama nerede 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 nerede? Alvina. Vallahi Alvina sen de ateş etti. Ay sana bir ateş etti. Elmasları topla. Topla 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 topla. Ay biri sana ateş etti. Ay onun silahı çok büyük. Ay maceracı heyecanlı bir oyun arkadaşlar. Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz bu oyunları. Biz de zaten oradan indiriyoruz. Heyecanlı güzel şeyler var. Vallahi Alvina senin de silahın güçlendi. Elmasları al kız. Haydi. Ay. Haydi. Haydi kızım.
Tamam dur ateş edeyim.
Evet. Kazandım, bu maç bitti mi?
Ben şu olmak istiyorum.
Tamam ama seçeceğiz. Bakalım ne olacak. Alvina bilmediğin her yere dokunuyorsun.
Çünkü
Evet. Çünkü bilmiyorsun.
bak bak burada doğum günü kek var.
Ay Alvina öyle bir...
Sen de yanlış yere basıyorsun. Tövbe yarabbi.
Ama aşkım tamam ne geç şuraya.
Tamam ver peki.
Tamam.
Peki peki.
Biraz ben oynayayım oğlum.
Peki mi dedim?
Ben ben.
Bak ben peki mi dedim?
Evet.
Peki. Peki ne biçim bir şey ya?
Dur.
Bakalım bu güzel oluyor mu?
Sen de her şeyi yüklen. Ee,
Elmasları yok eden savaşçıların elmalarına. Of. Ay arkadaş beni yendi. Yendi.
ver.
Ama ben onlardan <laughs> beni vurdular. Elmasları almak için onları yenmemiz lazım. Elmaslarını düşürüyorlar. Evet.
Elmas mı? Şunlar elmas.
Boynun ağrır aşkım öyle.
Var şunlar elmas mı? Anlamıyor.
Evet, ama bak bunların elmasları var. Bunları vurduğun zaman bunlar elmaslarını düşürüyor. Biz de onları topluyoruz. Hem de silahımızın gücü artıyor burada. Bak vur, ateş et onlara tabii. Ateş, ateş, ateş. Onlar da sana ateş ediyor çünkü. Ha? Çok güzel bir oyun. Vallahi ben çok beğendim bu oyunu. Bak. Ateş, ateş aşkım. Al. Ay o ne? Hayalet mi? Ne bu?
Evet değil.
Ay, robot. Robot. Ha, dev gibi ay seni oyunu.
Dev gibiydi o.
Bir tane ben geçeceğim burayı.
Aa ben hatırlıyorum bunun onun şarkısı var baba. Söyleyeyim mi? Hayat hura, yakın duralara hura, yanıma hura, yazı tuğla, dökelim bütün kollarda, kol koçin. Böyle.
Vallahi Alvina çok güzel.
Biliyor musun?
Bir daha söyle bakalım.
Hayakura, yakın duralara hura, yanıma hura, yazı tuğla, dökelim tüm kollarla, kol koçin kol.
Kazandık vallahi.
Gelmiş, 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 gelmiş. Ver bakalım.
Dur bakalım.
Yeni bir karakter seçeceğim.
Elmas kaç kapmaca.
Karakter yeni seçebiliyor muyum?
Dur bakalım.
Şuraya bas.
Dur bir dakika bana ver.
Bas da oraya bas diyor. Şuraya bas.
Bir dakika aşkım bir dakika. Hı.
İnterneti kapat mesaj gelmesin.
Ama interneti kapattığın zaman da bu oyunu oynayamıyorsun.
Tamam.
Hmm.
Tamamen şunla.
Bunu almak için daha kupa kazanmadın diyor ya.
Tamam. Daha kupama. Hı, tamam. Şuraya bas diyor. Aa. Let's go dedi baba değil mi?
Evet.
Let's go ne demek? Hadi gidelim demek.
Evet.
Hı?
Bakalım.
Başlıyor.
Elmas kapmaca başlıyor yeniden.
Baba bak o oydu.
Biz burayı oynamıştık.
Oha.
Aa, birisi bu kemikli mi bana ateş ediyor? Bu kemikli bana niye ateş ediyorsun sen? Kemikli.
Kemikli seni yendi.
Kemikli mi? Kemikli beni yendi mi? Lan dur, bunun şarkısında kemik vardı. Bak onun hayakura yakın dura lara hura yanıma hura yazı tula dükenin tüm kollarla kor kor çen kafa tulan donik Forsta varsa ana dur şu geldi. Oh oh. Dur şu. Ya bana vuruyor. Vuruyor. Vurdu bana.
Ay.
Elmasları aldı.
Bunun başka bölümleri yok muydu? Bence var da biz daha ilk bölümü geçtik mi bilemiyorum.
Var öldü.
Geçemedik galiba.
Ana öldü.
Hmm, şöyle güçlü silah olsaydı. Elmasları çok alınca silahları güçlü oluyor.
Tamam.
Ay elmas elmas koş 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 koş.
Elmas, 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 elmas.
Elmas al. Al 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 al. Ateş.
Elmas, elmas.
Ateş. Ay. Kaç kaç kaç. Ateş. Oğlum sen ateş etmiyorsun ki.
İşte.
Al al hepimizi mi vurdun ya?
Ve elmasımız çok oldu.
Ee, bana bırak.
Daha kupa aldık çok. Saat dönüyorsun. Ha, Hayakura. Şarkısını yine söyleyeyim mi?
Söyleme lan, maç bitti.
Hayakura, yakın duralara hura, yanıma hura, yazı tuğla, dükenim tüm kollarla, kor kor çenin kapat.
Biz kazandık da. Kızlar grubu. Lara.
Oo, kupa aldık çok çok.
Dur bakalım. Oyuncular aranıyor. Bakalım ne arayacaklar. Yani yine elmas kapmaca.
Of ya baba, ben şu erkekten keşke bu erkekten
Bunun farklı bölümleri de vardı da.
daha verdi.
Dur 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 dur. Vallahi ben de yendi. Ay yine de bak. Ana ay bu ayıcık mı ne ya?
Aycık.
Ana ayıcığa bak sen. Bana ateş etti.
O, o ateş etti sana. Şu.
Ayıcık beni yendi arkadaşlar. Ne biçim bir ayıcıkmış ya. Öfke dolu bir ayıcık. Brawl Stars bayağı güzel bir oyun. Heyecanlı en azından, değişik. Grafikleri güzel oyunun. Sesleri iyi. Hı?
Oha, ağacıklar oldu.
Hı?
Bir sürü ağacı oldu.
Benim peşimde.
Oo, ayıcıklı mı?
İkisine vuruyor.
Valla bence seni almayacaklar.
Alacaklarım.
Evet. Göremiyorum ki, o kadar döndüm ki.
Öf, bu bana kemikli gitar mı vuruyor?
Gitardan ateş mi ediyor? Ne yapıyor? Meksikalılar var ya, Meksikalı gitarcı.
Gitarcı mı Meksika?
Evet.
Oo.
Güzel bak. Yine ayıcık geliyor. Bunları fazla beslemişler.
Lan dur, bu ne minnacık çocukmuş. Saçmalıyorum.
Valla ben hepsini halledeceğim şimdi. Senin için kızım. Valla bu bir ağaçların içinde saklanınca. Hı. Ay abi ya.
Bence öldüm.
Haydi bir yerlere. Bu, buraya giremiyor muyum?
Giremiyorsun. Evet, ver.
Düşersin ben.
Ben gireyim. Gir.
Hayır. Maç bitti, maç bitti, maç bitti, maç bitti.
Maç mı? Ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım.
Yenildik. Bir saniye bir şeye bakmak istiyorum. Şimdi buradan çıksak. Bir saniye babacığım.
Bu de, karakterimizi değiştirelim.
Babacığım. Savaşçılar. Savaşçılara bakalım. Ha, açılacak.
Savaşçıları değiş.
Daha açılmamış onlar. Bak açılmamış, kilitli.
Aa. Gitti mi? Ver bakayım.
Bir saniye babacığım.
Ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım, ver bakayım.
Ama aşkım.
Ver, ver, ver. Ben ondan olmak istiyorum.
Dur bir dakika bakayım Nita.
Ver, ver, ver.
Nita olacağız.
Nita, Nita. Aa baba, Kitay, Kitay.
Dur bakayım hangi bölümleri var. Başka bölümlere bakmak istiyorum.
Dur, dur başka bölümlerde bakma ya.
Alvinacığım. Bakayım hani yeni bölümler var mı? Yine aynı yere mi götürüyor bizi?
Evet, yine aynı yeri. Kitay olduk mu?
Aha, aldık Nita'yı.
Nitay mı? Biz Nitay mıyız?
Hı.
Şu an Nitay'dayız gördüğünüz.
Şu, şu ayıcıklı sensin. Kafasında ayıcık çocuk yükü var. Oyunun farklı bölümleri var mı bakmak istiyorum ama malum Alvina'yı müsaade etmiyor. O yüzden eğlensin oynasın diyorum.
Baba ben Kitay değilim. Baba ben Kitay değilim ki.
Neysin sen?
Hala o kızım.
Olabilir.
Baksana.
Hayır. O kız mısın? E, demek ki değişememişiz. Acele ettin, telefonu aldım. Ben de düzeltemedim onu.
Aa tamam.
Hayır artık oynayacaksın.
Dur dur.
Girdin artık. Yapacak bir şey yok. Devam.
Devam dur merdiven.
Şurada bir bina var. Orada ne var? Oraya girilebiliyor mu? İki tane koruyucu var.
Merdivene girmek istiyorum. Bunu kırdım.
Ben de oraya hayır ya.
Aman dur bu tehlikeli dur dur. Ama bu çok tehlikeli bir şey.
Ay, ayıcıklar birbirlerini yemeye çalışıyor.
Ne?
O merdivenlerin orada iki tane bekçi var. Neyi bekliyor? O kutuları bekliyor ama binanın içinde ne var? Ben onu merak ediyorum.
Binanın içinde mi? Binanın içinde.
Girebilsek çok güzel olur. Ay uyuyorlar onlar. Ateş edince uyurlar herhalde. Bakalım. Kırmızı takım kazandı diyor. Vallahi Alvina kaç, o ayıcık senin peşinde.
Kurtardım.
Ay ay ay.
Burada ateş edemiyorum ki.
Çok yakınındasın. Ateş.
Yakındayım ya. Öf ya! Ben o çocuk olmak istiyorum. Ne biçim bir şey bu? Tövbe yarabbim.
Sinir kaldım kızım, sinir kaldım.
Hı.
Oyun bu sadece.
Öldük mü?
O ayıcık herkesi yedi. Aa, vallahi biri ay maç bitti.
Maç mı?
Bitti.
Hadi baş o karakter olur.
Siz yenildiniz.
Şu o karakter olur. O karakter.
Yapacak bir şey yok. Neyse Alvina, bence birinci bölümü buraya kadar oynayalım. Daha sonra devamını çekeriz.
Hmm.
Güzel kız, üzülme. Yenersin.
Baba, babacım, babacım, babacım.
Kazanırız bebeğim.
Var koyunda oynamam.
Evet hadi.
Kayıyor.
Arkadaşlarına selam verelim. Gel kayma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın çocuklar.